Merhaba arkadaşlar, benim adım Kayhan. Modern C++ videolarına devam ediyoruz. Bu derste sizlere soyut sınıf ve soyut fonksiyondan bahsedeceğim arkadaşlar. Gelin dersimize başlayalım. Soyut sınıfı arkadaşlar en az bir tane soyut fonksiyonu olan sınıflardır. Peki soyut fonksiyon nedir? Soyut fonksiyon gövdesi olmayan fakat türetilmiş sınıflar tarafından gövdesinin yazılma zorunluluğu olan bir fonksiyon türü arkadaşlar. Tanım içinde tanım görüyorsunuz. Örnek vermeye çalışırsak, bakın burada bir soyut sınıf olduğunu düşünün. C++ sintaksını tam anlamıyla kullanmıyorum şu an. Bakın bir soyut fonksiyonumuz var ve gövdesi yok. O yüzden bu sınıf soyut sınıf oluyor arkadaşlar. Bir tane soyut fonksiyon kullanmanız yeterli. Bu sınıftan bir nesne oluşturamazsınız. Burada bir kalıtım almışız. Türettiğimiz sınıf arkadaşlar bakın soyut sınıfın gövdesini yazıyor. Eğer ki soyut sınıfın gövdesini yazmazsa bu görmüş olduğumuz sınıfta yine soyut sınıf olacak ve ondan da bir nesne oluşturamayacağız arkadaşlar. Soyut sınıf aslında bir anlaşmaya benziyor arkadaşlar. Soyut sınıf türetilen sınıflara uyması gereken kuralları belirtiyor. Bu kurallar içerisinde arkadaşlar davranışlar da olabilir. Soyut sınıf sadece soyut fonksiyonlar aracılığıyla davranışları belirtiyor. Türetilen sınıfların bu davranışların içerisini doldurması gerekiyor. Yani fonksiyonların gövdesini yazması gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde bir anlaşma olmaz. Temel mantığı bu arkadaşlar. Yani bir anlaşma olarak düşünebiliriz. İleride göstereceğim örnekle neden bir anlaşmaya benzettiğimi daha iyi anlayacaksınız umuyorum. Ama şimdilik C++'ın yazım kurallarına bir girelim. Soyut fonksiyonlar nasıl yazılıyor? Soyut sınıflar nasıl oluşturuluyor? Onu bir görelim. Öncelikle bir sınıfımız var. Herhangi bir elemanı yok. Şu an bu sınıftan bir nesne oluşturabiliriz. Soyut sınıf değil arkadaşlar. Eğer ki ben buraya bir soyut fonksiyon yazarsam bu sınıf bir soyut sınıf olacak arkadaşlar. C++'da abstract dediğimiz soyut anahtar kelimesi yok arkadaşlar. Peki nasıl yazacağız soyut fonksiyonları? Bu şekilde arkadaşlar. Sanal bir fonksiyon oluşturmak zorundayız. Ve dikkat ediyorsanız sonuna 0 koydum. Bu sonuna koyduğum 0 fonksiyonun soyut fonksiyon olduğu anlamına geliyor. Yani gövdesini yazmayacağız diyoruz. Ben bir tane soyut fonksiyonu tanımladıysam otomatik olarak şekil sınıfı bir soyut sınıf oluyor arkadaşlar. C++ dünyasında soyut fonksiyonlara pure virtual function da deniyor. Saf sanal fonksiyonlar da deniyor. Onu da bilin. Soyut fonksiyonların illaki sanal olması gerekiyor arkadaşlar. Bu şart. Aksi takdirde derleyici hatası alırsınız. Şimdi bu sınıftan ben kalıtım alıyorum. Kare sınıfını oluşturuyorum. Eğer ki ben görmüş olduğunuz soyut fonksiyonun gövdesini yazmazsam kare fonksiyonu da otomatik olarak bir soyut fonksiyon oluyor arkadaşlar. Yani bu sınıftan herhangi bir nesne oluşturma şansım yok.
Eğer ki ben görmüş olduğunuz gibi çiz fonksiyonunun gövdesini yazarsam ne oluyor? Kare artık bir tam sınıf oluyor. Aslında tam karşılığı tam mı olur bilmiyorum. Genelde concrete diyorlar. Yani nesne oluşturabileceğiniz tam bir sınıf olarak düşünebilirsiniz şu an kareyi. Çünkü bütün fonksiyonların gövdesi var. Herhangi bir soyutluğu kalmadı. Ama soyut fonksiyonu yazmasaydık, soyut fonksiyonun gövdesini yazmasaydık kare soyut bir sınıf olacaktı arkadaşlar. Hatta istersek soyut sınıfımıza ikinci bir soyut fonksiyon daha ekleyebiliriz. Mesela burada başka bir soyut fonksiyon ekledik. Şekil 2 yine soyut bir sınıf. Şekilden kalıtım alıyor ama kendisi de bir soyut sınıf. Bu tip teknikler kullanılıyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Şekil 2D'den bir nesne oluşturma şansımız yok. Eğer ki ben kalkıp kareden bir nesne oluşturmaya çalışırsam herhangi bir sorun yok. Çünkü kare bütün fonksiyonların içerisinde doldurmuş durumda. Herhangi bir soyut fonksiyonu yok. Fakat şekil 2D'den yeni bir nesne oluşturmaya çalışırsam derleyici hata verecek arkadaşlar. Soyut sınıfların nesne oluşturma şansı yoktur. Çünkü gövdesi tam olmayan fonksiyonlar bunlar. İçeriği tamamlanmamış sınıflar daha doğrusu. Evet arkadaşlar, C++'da soyut sınıf ve soyut fonksiyon nasıl yazılır gösterdim. Oldukça basit bir işlem, çok kompleks bir yapısı yok. Ama asıl önemli olan bu değil arkadaşlar. Yani C++ dilinde soyut sınıfı veya soyut fonksiyonu yazmak değil asıl önemli olan. Önemli olan soyut sınıfların nerede kullanılacağı. Şimdi arkadaşlar size bir örnek gösterip soyut sınıfların nerede kullanılabileceğini anlatmak istiyorum. Bunun için örneğimizde programcı olarak bir çizim uygulaması yazmak istiyoruz. Ve çizim uygulamamız için de internetten bir tane çizim kütüphanesi indirdik. Bu kütüphanenin de çizim modülü çizim işlemleriyle ulaşıyor. Ve bu modül 3 tane temel şekli destekliyor arkadaşlar. İşte üçgen, dikdörtgen ve daire. Daha fazla da destekleyebilir ama illaki bir sınır koyması gerekir çizim modülünün. Çünkü her türlü şekli bilme şansı yok, ezberleme şansı yok. Ben basit olsun diye 3 tane şekil yazdım. Ve ben programcı olarak farklı bir şekil çizmek istiyorum. Çizim modülünün tanımadığı bir şekli. Şimdi burada bir problem var. Az önce de dedim, çizim modülü bu şekli tanımıyor. Bunu nasıl çizeceğini bilmiyor. Benim programcı olarak bir şekilde yeni şeklin nasıl çizileceğini çizim modülüne belirtmem gerekiyor arkadaşlar. Bunun için bir yol olması lazım, bir yöntem olması lazım. Ve bu yöntemi ben kendim sıfırdan oluşturamam. Bu yöntemi çizim modülünün kullanıcıya vermesi lazım. Yani bana vermesi lazım. Çizim modülü diyecek ki hey, ne çizdirmek istiyorsun? İşte nokta sayısı mı gerekli? Artık çizim fonksiyonu mu gerekli? Ne gerekliyse bir şekilde bu yolu bana açması lazım ki ben kendi şeklimi çizim modülüne verebileyim.
İşte arkadaşlar, soyut sınıf tam bu noktada devreye girecek. Tabii benim animasyonum girmeyecek. O enteresan. Şimdi ne dedim? Çizim modülünün kullanıcılara şekillerini tanıtabilmesi için bir yol açması gerekiyor. Harika bir cümle. Bu yol arkadaşlar soyut sınıf. Yani çizim modülü kullanıcıya diyecek ki arkadaşım bir şekil mi çizmek istiyorsun, yeni bir şekil? Tamam. O şekil sınıfının, yeni şekil sınıfının şu soyut sınıftan kalıtım alması lazım. Aksi takdirde benim sistemimde çizim yapamazsın. Yani çizim modülü bir şart koşuyor arkadaşlar. Benim sistemimde çizim mi yapmak istiyorsun? O zaman bu sınıftan kalıtım alacaksın. Bu şartlar sert şartlar arkadaşlar. Çünkü içerisinde davranış şartı da belirtmiş. Yani diyor ki senin sınıfının çiz fonksiyonu olacak ve o fonksiyonun gövdesi olacak diyor. Şart koşuyor. Bu fonksiyon olmazsa ben nasıl çizeceğim diyor çizim fonksiyonu. Çizemem. Aslında bunu farklı bir yolla daha yapmamız mümkün arkadaşlar. Daha az şartla da yapabiliriz. Mesela soyut bir sınıf yapmayız. Normal bir sınıf yaparız. Soyut fonksiyonu da normal sanal bir fonksiyona çevirip bu işlemi halledebiliriz. Ama o yöntemle arkadaşlar şartlar öyle çok sert olmaz. Tek yapması gereken şekilden kalıtım almak. Tek şartımız o olur. Halbuki burada ben şartları çok keskin çiziyorum. Diyorum ki çiz fonksiyonunun gövdesini yazacaksın. Aksi takdirde kabul etmem. İşte ne bileyim hareket fonksiyonunun gövdesini yazacaksın. Aksi takdirde kabul etmem diyor çizim modülü. Neden? Çünkü çizim modülünün bu fonksiyonları çağırmaya ihtiyacı var. Çizim yaparken bu fonksiyonları içerisinde kullanıyor. Bu fonksiyon çağrılarını yapıyor daha doğrusu. Bu arayüzün içerisindeki fonksiyon çağrılarını kullanıyor. Eğer ki değişkeniniz varsa mesela onları da kullanacak büyük ihtimalle. Siz programcı olarak kendi sınıfınızda bu sınıfın elemanlarını yerleştirmezseniz çizim modülü doğru bir şekilde çalışmayacak. Dersin başında anlaşma derken kastettiğim buydu arkadaşlar. Burada kullanıcıyla yani programcıyla çizim modülü arasında bir anlaşma gerçekleşti. Anlaşma şartları da arkadaşlar bakın şekil sınıfının içerisinde. Çiz fonksiyonu bulunması gerekiyor işte. Başka fonksiyon varsa veya değişken varsa onların sahip olunması gerekiyor. Bu elemanların her birisi birer şart arkadaşlar. Umarım örnek kafanızda bir şeyler canlandırmıştır. Bu tip kavramları hemen anlamak zor arkadaşlar. Kullana kullana, başka örneklere baka baka yavaş yavaş oturacak. Nesneye dayalı programlamanın teknikleri hemen oturmuyor. Kod yazdıkça, başka kodları inceledikçe kafanızda daha iyi yer ediliyor arkadaşlar. Dersimize kodla devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın burada basit bir şekil soyut sınıfım var. Bir de çizim modülü oluşturdum arkadaşlar. Basit bir sınıf yazdım. Dikkat ediyorsanız şekil çiz diye bir fonksiyonu var. Sizin verdiğiniz şekilleri çizebiliyor arkadaşlar. Ve dikkat ediyorsanız parametre olarak da soyut sınıf türünde, pardon, soyut sınıf işaretçisi türünde. Ne demiştim? Soyut sınıftan nesne oluşturamazsınız. Peki burada ne yapıyoruz? Burada biz bir nesne oluşturmuyoruz arkadaşlar. Yani bu parametre sadece adres oluşturuyor. Yani bir pointer oluşturuyor. Pointer bir değişken, içerisinde adres tutabilen bir değişken. O kadar.
Yani herhangi bir nesne oluşturma işlemi yok. Ve arkadaşlar görüyorsunuz içerisinde ne yapıyor? Yani kendine ait bazı işlemleri yaptığını farz edin. Ben sadece çizim modülü yazdırıyorum ekrana. Daha sonra da parametre olarak aldığı adresini aldığı şekil nesnesinin çiz fonksiyonunu çağırıyor. Şimdi ben kendi şekil sınıfımı oluşturacağım arkadaşlar. Şekil sınıfından türeteceğim daha doğrusu. Class diyeceğim. Kare diyelim. Public şekil diyorum. Şimdi eğer ki ben arkadaşlar main burada bu şekilde çalıştırırsam herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü şu an kuralı bozmuş değilim. Ama şu an kare sınıfım da arkadaşlar soyut sınıf. Bakın kare sınıfından bir nesne oluşturmaya çalışırsam gördüğünüz gibi hata verecek. Üzerine gelelim, ne diyor? Is not allowed. Pure virtual function has no overrider. En baştakini okumamışım. Object of abstract classes type is not allowed. Yani abstract class'ları, soyut sınıfları kullanarak bir nesne oluşturamazsınız. Çünkü sınıf tam değil arkadaşlar. Gövdesi yok. Bizim ne yapmamız lazım? Kare sınıfını tam sınıf yapmamız lazım. Onun için geleceğim. Hatta şuradan yapabiliriz. Geleceğim üstüne. Quit actions, refactoring. Bakın implement pure virtual for the base şekil. Hemen oluşturdu. Şuraya virtual koymak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi çizi yazdık. Buradan da cout kare diyebilirim arkadaşlar. Oops, ne yapıyorum ben ya? Şuraya çift tırnağı koymam <laughs> gerekiyor. Evet. Şimdi bakın hata gitti. Çalıştıralım. Tabii şu an herhangi bir şey olmadı ama en azından çalıştığını biliyoruz. Şimdi geleceğim arkadaşlar. Çizim modülünden de bir tane oluşturacağım. Daha sonra modüle diyeceğim ki arkadaşım şekil çiz. Yeni karenin adresini vereceğim. Bakın bunu yaptıktan sonra çalıştır diyorum. Gördüğünüz gibi çizim modülü kareden habersiz. Kareyle alakalı bir bilgisi yok. Ama çiz fonksiyonunu çağıracağını biliyor. Neden? Çünkü kendisine parametre olarak verilen adres şekilden türetilmiş bir adres. Nesnenin adresi daha doğrusu. Bu ne demek oluyor? Çiz fonksiyonu olacak demek. Ona güvenerek bakın şekil çiz fonksiyonu çağırıyor. Yani bir anlaşma kurduğu için o anlaşmanı bozmasının imkanı yok. Çünkü derleyici buna izin vermez. Bu anlaşmayı bozamazsınız. Yani neyse <laughs> bozamayız diyelim en azından normal yöntemlerle.
Dolayısıyla bu anlaşmaya uyduğumuz için en azından sistemi patlatmadan şey yapma şansımız yok, bozma şansımız yok. Anlaşmaya uyduğumuz için o bizim verdiğimiz nesneyi ekrana çizdirebildi arkadaşlar. Buna başka ek kurallar da ekleyebilir. Mesela hareket etmesi gerekebilir şeklimizin. O zaman gelecek buraya. İşte onun için bir fonksiyon yazacak. Void hareket diyecek mesela. Mesela bazı fonksiyonlarınızda soyut olmak zorunda da değil. Mesela buraya gelip normal gövdesi olan bir şey de yapabilirsiniz. Mesela ne olabilir? Pozisyon getir diyebilirsiniz mesela. Şu an için öyle bir şeyim yok ama nesnem yok ama ne diyelim mesela? Konum mu getir diyelim. Int diyelim ya, <laughs> konum öyle olsun. Şu an vektörüm yok. Konum getir mesela. Değil mi? Bu fonksiyonun direkt gövdesini yapabilirsiniz. Hatta değişken barındırabilirsiniz bir tane. Konum diye. Soyut sınıflarda arkadaşlar normal fonksiyonlar da olabilir. Yani bu fonksiyonların gövdesi zaten hepsinde ortak olacağı için diye düşünüyorsunuz. Bunların gövdesini yazıyorsunuz ama mesela çiz fonksiyonunun gövdesini bilemiyor şekil. Çünkü ne tür bir şekil olduğunu bilmiyor. Bilmediği için de gövdesini yazma şansı yok ama kendisinden türetilenlere de şart koymak istiyor. Hey, anlaşmaya uy, çizim fonksiyonunun gövdesini yaz. İlla ki bu şekilde yaparlar demiyorum. Bazen abstract yapmazlar sınıfı. Normal sınıf yaparlar. Çiz fonksiyonu yine virtual yaparlar. Ama gövdesini boş bırakabiliyorlar mesela. Ama genelde arkadaşlar soyut yaparlar. Bununla çok karşılaşırsınız. Bu çünkü karşı tarafı zorunlu kılıyor. Kurala uymasını sağlıyor. Bir de arkadaşlar sizlere interface kelimesinden bahsetmek istiyorum. C#, Java gibi dillerden geliyorsanız bu dillerde interface diye direkt bir anahtar kelime var. Çünkü farklı bir sınıf tasarlayabiliyorsunuz interface'te. Ona ait kurallar var. C# arkadaşlar bu tip bir ayrım yapmıyor. Soyut sınıfla interface arasında net bir ayrımı yok. Diğer dillerde interface bütün fonksiyonları, yani böyle abstract olan, yani soyut olan sınıflardır. Herhangi bir değişken vesaire barındıramazlar. Tabi dilden dile farklılıklar gösterebiliyor özellikleri. Ben hepsinde uzman değilim ama C++'ın böyle bir ayrımı yok. Ama kullanıldığı da oluyor arkadaşlar. Direkt sadece fonksiyon yazdıkları da olabiliyor interface tanımlamak için. Hatta gelip başına i koyuyorlar interface olduğunu göstermek için. Interface'lerde genelde mantık budur arkadaşlar. Herhangi bir değişken vesaire yoktur. Yani sınıf herhangi bir durum bilgisi tutmaz. Sadece davranışları belirtir. Ama abstract sınıflarda durum öyle değildir. Abstract sınıflarda durum belirtebilirsiniz. Yani değişkeniniz olabilir. Ayrıyeten gövdesi olan fonksiyonlarınız da olabilir.
Aralarındaki fark bu arkadaşlar. Soyut sınıfların kullanımı öyle hemen anlaşılabilecek bir şey değil arkadaşlar. Biraz zaman alır. Farklı kütüphaneler kullandıkça sizin de kafanıza oturmaya başlar. Kendi kütüphanenizi tasarladıkça daha iyi oturacağını umuyorum. Nesneye dayalı programlama teknikleri ne kadar anlatırsanız anlatın arkadaşlar biraz kağıtta kalıyor. Sizin bir şekilde uygulama yapmanız lazım. Uygulama yaptıkça, farklı kütüphaneleri kullandıkça pratikleri daha iyi oturmaya başlıyor. Öyle bir anda kafanıza yerleşen, sindirebildiğiniz bir programlama tekniği değil açıkçası. Neyse, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Belki ileride daha detaylı örnekler gösterebilirim arkadaşlar. Şu an için bu kadar yeteceğini umuyorum. Hepinize iyi günler.